Hani sık sık konut fiyatları uçtu diyoruz ya, konutun 5 yıllık yolculuğu gelecek şimdi ekranınıza ve siz de hakikaten uçmuş diyeceksiniz. Çünkü fiyat 5 yılda tam 10 kat arttı. 2021'de 100 metrekare bir evin ortalama değeri 500 bin liranın altındaydı. Bugünse 5 milyon liraya yaklaşıyor. İşte yaşanan fiyat değişimi ve beklentiler.
500 bin liraya aldığımız konutlar bugün 5 milyon TL'nin üzerinde rakamlara satılıyor.
İşte konutun 5 yıllık yolculuğu, fiyatı 10 kat arttı.
Artık o günkü evin fiyatıyla bugünkü evin peşinatı bile ödenmiyor.
İşte konutun 5 yıllık yolculuğu. Konut fiyatındaki sıçrama 2022'de oldu. Fiyatlar artan maliyetlerle birden yükselişe geçti. 500 bin liraya yakın satılan ev birden 1 milyon 400 bin liraya çıktı. Bir sene sonra aynı ev %100 artışla 2 milyon 800 bin liraya, 2024'te 3 milyon 700 bine çıktı ve şimdi de 5 milyon civarında.
Bu durum aslında dolar artışının karşısında konutun hala güvenli bir yatırım aracı olduğunu bize gösteriyor.
Metrekare birim fiyatında da durum aynı. 2021'de 4895 iken şimdi 42.557 lira.
Ama önümüzdeki günlerde faizler düşmeye devam edecek. Faizlerin optimum seviyeye gelmesiyle satış patlaması gelmesini bekliyoruz. Bununla birlikte kiralar biliyorsunuz her geçen gün artıyor. Artık evlerin satış fiyatını kiraya oranladığımızda neredeyse 10 yıla varan dönüş oranlarını görmeye başladık. Bu da aslında yatırımcının iştahını çok sıcak tutuyor.